ODTÜ Mat119 yani Calculus 1 dersinde çıkan sorulardan bir tanesi. Fall 2017 birinci midterm'de çıkmış ikinci sorunun çözümünü yapacağım. Soru şu şekilde, 4 tane şıktan oluşuyor soru. Diyor ki without using L'Hopital's rule evaluate the following limits or show they do not exist. L'Hopital rule'u kullanmadan diyor çözeceksiniz. Limitlerini, aşağıda verilen fonksiyonların limitlerini bulun veya limitlerinin olmadığını gösterin diyor. A şıkkındaki fonksiyon şu şekilde. B şıkkı, C, D. Şimdi sırayla bunları görelim. A şıkkındaki fonksiyon buydu. Bunun limitini nasıl alabilirim? Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Sinüs fonksiyonu. Sinüs nasıl bir fonksiyon? Şöyle yazayım. Sinüs fonksiyonu eksi 1 ile artı 1 aralığında değer alır, değil mi? Sinüs x daima eksi 1 ile artı 1 aralığında değer alır. Sinüs x eksi 1 ile artı 1 aralığında değer aldığına göre sinüs x kare de eksi 1 ile artı 1 aralığında değer alacaktır. Şimdi bu 1. X sonsuza giderken x üzeri artı 1 de sonsuza gidecektir. Bu 2. Yani aslında bariz bir şekilde sıfıra doğru gittiği görülüyor ama bizim bunu ispat etmemiz lazım. Direkt sınavda ya işte bu sıfıra gidiyor çok belli derseniz olmaz. Hoca bunu kabul etmeyecektir. Şimdi sinüs x eksi 1 ile artı 1 aralığında olduğuna göre, tamam mı? O zaman diyebilirim ki ben sinüs x üzeri 5 de artı 1 ile eksi 1 aralığındadır. Sonrasında burada iki çarpanımız var. Dolayısıyla her tarafı 2 ile çarpacağım. Eksi 2, 2 çarpı sinüs x üzeri 5, o da küçük eşittir 2. Her tarafı 2 ile çarptık. Yani orada isterseniz şunu yapabilirsiniz. Multiply, multiply by 2. Yani bu şekilde açıklama yapmanızı istiyorsa hoca, yaptığınız her adımdan sonra şöyle parantez içinde yazmanız gerekebilir. Şimdi 2 ile çarptım. Sonra x üzeri 4 artı 1'e her tarafı böleceğim. Eksi 2 bölü x üzeri 4 artı 1 2 sinüs x üzeri 5 bölü x üzeri 4 artı 1. O da küçük eşittir 2 bölü x üzeri 4 artı 1. Sonra orada ne deriz? Divided by x üzeri 4 artı 1. Tamam mı? Çünkü matematikte böyle açıklama yapmanızı isterler. Yani hocanızın durumuna göre bilemiyorum yani ama istediğinde bunu yazıyor olmanız gerekir. Şimdi burada bu durum niçin geçerli? For all x için geçerlidir bu durum. For all x. Tüm x değerleri için geçerlidir bu durum. Tamam mı? Şimdi bundan sonra bakın.
Ne yapacağım? X sonsuza giderken şu ikisinin limitine bakacağım. Tamam mı? Şu ikisinin limiti zaten bariz bir şekilde belli değil mi? İkisinin de limiti birbirine eşit. Oradan gideceğim. Diyeceğim ki limit as x goes to infinity eksi 2 bölü x üzeri 4 artı 1. Bu nedir? Sıfırdır değil mi? Ve and limit as x goes to infinity 2 bölü x üzeri 4 artı 1 eşittir 0. Şimdi benim fonksiyonum şu iki fonksiyonun arasındaydı ve sağdaki ve soldaki her iki fonksiyonun da limiti sıfıra eşit. O zaman ben ne diyebilirim? So by sandwich theorem. Sandwich theorem bize ne der? Sandwich theorem şey der. İki tane fonksiyonun arasındaysa şu bir fonksiyon, iki fonksiyonun converge ettiği, yani limitinin olduğu noktaya limitleri aynıysa bunun da limiti onlarla aynıdır. So by sandwich theorem veya squeeze theorem ne diyebiliriz? Limit as x goes to infinity 2 sin x üzeri 5 bölü x üzeri 4 artı 1 eşittir 0 diyebiliriz. Gelelim ikinci soruya. Şimdi burada ne vermiş? Ln fonksiyonumuz var. Ln x kare artı 1 eksi ln x kare eksi 1 as x goes to infinity. Bunun limitini bulacağım. Burada şuna dikkat edin. Logaritma fonksiyonunda ln'de de öyledir. Ln a eksi ln b neye eşittir? Ln a bölü b. Ay o ne ya? Ln a bölü b eşittir. Şimdi bundan faydalanacağım. Ben burada ne diyebilirim bunlara? Limit x sonsuza giderken şu ifadeyi dikkat edin. Şu yani x kare artı 1 bölü x kare eksi 1 olarak yazacağım. Nedir bu? Ln x kare artı 1 bölü x kare eksi 1. Burada ne derim? By property of ln. Çünkü ln'in özelliğini kullandık orada. Şimdi buradan sonra şuna dikkat edin. Bakın. Şimdi bu limiti alacağım ya. X kare artı 1 bölü x kare eksi 1'in x sonsuza giderken limiti ne olur? Limit x sonsuza giderken x kare artı 1 bölü x kare eksi 1. Bariz bir şekilde görünüyor değil mi 1 olduğu? Ama bunu şu şekilde yazmanız lazım yine. Limit diyeceksiniz. X sıfıra giderken. Üst tarafı x kare parantezine alıyorum. 1 artı 1 bölü x kare.
Alt tarafı da x kare parantezine alıyorum. 1 eksi 1 bölü x kare, tamam mı? Sonra şu sıfıra gider. Bu da sıfıra gider. X kareler de sadeleşir. Şimdi sadeleşme konu anlatımlarında dikkat edin. Ben yani söylemiştim. Yani x kareler henüz sıfırı yerine yazmadığımız için bu x kareler gidiyor. Bu arada ne ya? Sıfır değil ki bu infinity. Pardon. Pardon, pardon. Yanlış bir şey anlatıyorum. Infinity olduğu için bunlar sadeleşecekler. Tamam. Bunlar sadeleşti. Bu x kareler gitti. Sıfıra gitti. Bu da 1 bölü 1'den ne olur? 1 olur bunun limiti. Şimdi bunun limiti 1. O zaman ben şöyle derim. Bakın ln fonksiyonu şu iç kısmı 1'e gidiyor değil mi? İç kısmı 1'e gidiyor. Ln fonksiyonu şeyde şöyle diyeyim, koordinat ekseninde 1 civarında ln fonksiyonu continuous'tur. Süreklidir. Dolayısıyla ln fonksiyonunu ben limitin dışına alabilirim. Şöyle diyelim. Because the function ln is continuous near 1, limit x sonsuza giderken ln x kare artı 1 bölü x kare eksi 1 eşittir derim. Ln'i limitin dışına atarım. Ln derim. Limit x sonsuza giderken x kare artı 1 bölü x kare eksi 1. Sonra x kare artı 1 bölü x kare eksi 1'in limiti neydi? Yukarıda bulduk 1'di. O zaman ben burada şunu yazabiliyorum artık. Eşittir diyorum. Ln şurası zaten 1 olduğuna göre bu 1 ln 1. Ln 1 kaçtır? O da 0'dır. Dolayısıyla fonksiyonumuzun limiti 0 olmuş oldu. Üçüncü fonksiyon şuydu. Bir tane mutlak değer var burada. X kare eksi 4 bölü 3x çarpı x eksi 2. Burada şuna dikkat edin. X kare eksi 4'ün açılımı nedir? Şeyden hatırlayın. A kare eksi b kare. Değil mi? Bunun açılımı neydi? A eksi b, a artı b. O zaman ben bu x kare eksi 4'ü şöyle yazabilirim. X kare eksi 2'nin karesi derim. Onu da x eksi 2, x artı 2 olarak yazarım. Tamam mı? Bunu böyle yazacağım ki şu payda da mutlak değer x eksi 2 var ya. Orada sadeleşmeler falan gelecek. O yüzden ben bu fonksiyonu öyle bir kere düzenleyeyim. Limit x 2'ye giderken x eksi 2 x artı 2 bölü 3x çarpı mutlak değer x eksi 2. Şimdi artık bununla uğraşmayacağım. Şunu bulacağım. Tamam mı? Aynı şey zaten onu bulmak. Ama burada dikkat edin. X'e 2 değerini verdiğimde 0 ve 0 geliyor değil mi? Yani burada 0 bölü 0 belirsizliği var. 0 bölü 0 belirsizliği varsa o zaman sağdan ve soldan limitine bakmam lazım. Şimdi sağdan ve soldan limitine bakacağız. Diyeceğiz ki limit x giderken 2'ye fx. Burada benim fx'im bu. Tamam. Fx eşittir limit x fx. Eğer böyleyse limiti vardır deriz, tamam mı? Ama böyle değilse, eşitlik yoksa limiti yoktur diyeceğiz. O yüzden incelemem lazım. Şimdi ne yapıyorum? Limit x giderken 2'ye fx eşittir limit x giderken 2'ye soldan diyorum. X eksi 2 çarpı x artı 2. Şunu aynen yazıyorum. Tamam mı? Bölü 3x diyorum. Çarpı, bakın şimdi mutlak değer x eksi 2 var ya. Buraya dikkat edelim. X 2'den küçük değil mi? Sayı doğrusu üzerinde şöyle bir durum var. Bakın. X 2'ye soldan yaklaşıyor. 2 burası. Tamam mı? X 2 eksi ne demek? 2 eksi. X 2'ye yakın şuralarda bir değer. Tamam mı? Bu durumda 2'den küçük olduğuna göre x'imiz şurasının negatif olması lazım. Orası negatif olursa demek ki şunu ben eksili olarak açacağım. Yani ne yapacağım onu? Diyeceğim ki limit x giderken 2'ye x eksi 2 x artı 2 bölü 3x diyeceğim ama mutlak değeri negatif olarak açacağım. Eksi x artı 2 olarak açacağım. Şimdi burada bir sadeleşme olur ama sadeleşmeden eksi 1 gelecek. Bu sadeleşmeyi yaptıktan sonra artık x yerine 2 yazabiliyorum. Sadeleşmeyi yaptıktan sonra yazabiliyorum. O da ne olur? Eksi 1 çarpı x artı 2. Ay artık 2 yazacağım ya. Eksi 1 çarpı 2 artı 2 bölü 3 çarpı 2. O da ne yapar? Eksi 4 bölü 6. 4 bölü 6 yani eksi 2 bölü 3. Demek ki soldan limitim benim eksi 2 bölü 3'müş. Şimdi sağdan limite bakacağım. Limit x giderken 2'ye sağ taraftan fonksiyonum neydi? X eksi 2 x artı 3 bölü 3x çarpı mutlak değer x eksi 2 idi. Şimdi sağdan giderken limite bakın. 2 burası. Bu 2. Sağdan geliyorum. 2'ye yakınım ama 2'den büyük bir değer. 2'den büyük bir değerse burası pozitiftir. Çünkü x 2'den büyük. Pozitifse aynen açılır değil mi? Aynen açılırsa o zaman bu ifade limit X giderken 2'ye x eksi 2 x artı 3 bölü 3x çarpı mutlak değeri aynen açıyorum. X eksi 2 olarak açıyorum. Bu durumda x eksi 2 ile x eksi 2 sadeleşir. Sadeleşmeyi yaptıktan sonra artık x yerine 2 yazabilirim. Bu ifade ne olur? X artı 3 yerine 2 artı 3 yazıyorum. 3x yerine 3 çarpı 2 yazıyorum. Aha, 2 artı 3. Aa, bir dakika. O ne ya? Bir dakika. Şu x artı 3 değil ki. Bu x artı 2. 2, 2. Tamam mı? Şurası 2 artı 2 oldu. 4 bölü 6. O da 2 bölü 3 olur. Şimdi bakın. Soldan limitim eksi 2 bölü 3. Sağdan limitim artı 2 bölü 3. Yani limit x giderken 2'ye fx eşit değil. Limit x giderken 2'ye fx. Bunlar birbirine eşit değil, tamam mı? Bundan sonra bir açıklama yazmamız gerekecek orada. Diyeceksiniz ki mesela ne diyebilirsiniz? Since dersiniz veya because dersiniz. Right and left limits are not equal. Not equal. Limit does not exist. Şimdi mesela böyle şu yazdığım yer var ya, bunu yazmazsanız olmaz. Yazmanız gerekiyor. Çünkü sonuna kadar her şeyi başlayıp bitirmeniz lazım. Tüm yani proof tamamlanmamış oluyor onu yazmazsanız. Gelelim buraya. Dördüncü şıktaki soru da buydu. Şimdi burada ben size bir şey hatırlatacağım. Yani başka yöntemlerle de yapılabilir ama onlar daha zorlu oluyor. Ve görmediğiniz kısımlar falan kullanıyor burada. Burada en kolay yapabileceğimiz şey şu. F'in türevi x0 hatırlayın, tamam mı? Bu neydi? Limit x giderken x0'a fx eksi fx0 bölü x eksi x0 değil mi? X eksi x0. Şimdi bunu yazabiliyorum ben. F'in herhangi bir noktadaki türevi böyleydi. Ben şimdi şöyle diyebilirim. Take x0 equals 0. Yani x0'ı 0 alalım. Bu durumda ne olur? F'in türevi 0 eşittir. Limit x giderken 0'a fx eksi f0. Gördünüz mü? X0 yerine 0 yazıyorum yani. X eksi 0. Şimdi böyle olunca benim fx fonksiyonu da şu. Burada fx'i ben kosinüs x eksi e üzeri x olarak almış oluyorum. Tamam mı? Fonksiyonum bu. Şimdi burada her şeyi yerine yazalım. F'in türevi 0 eşittir. Limit x giderken 0'a fx ay Fx yerine cos x eksi e üzeri x yazacağım. Kosinüs x eksi e üzeri x eksi kosinüs 0 eksi e üzeri 0 bölü x eksi 0'da nedir? Burada x'tir. Şimdi burada fx benim fx'im kosinüs x eksi e üzeri x'im değil mi? O halde f prime x ne olur? Cos x'in türevi. Yani cos x'in türevi eksi sinüs x olur. Eksi e üzeri x'in türevi de e üzeri x. Tamam mı? Şuraya if diyelim. Then diyelim mesela. Tamam. Bu durumda ne olur? Limit x sıfıra giderken bana ne sorulmuştu? Kosinüs x eksi e üzeri x bölü x sorulmuştu değil mi? Bu nedir? F prime 0 eşittir eksi, şunu bulduk ya, sinüs 0 eksi e üzeri 0. Sinüs 0 kaçtır? 0'dır. Eksi 0 e üzeri 0 1'dir. Eksi 1 sonuç eksi 1 olur. Bu da 2017 First Midterm'de ikinci soruydu. Artık üçüncü, dördüncü sorular ve daha sonraki yani 2017 öncesindeki sorulara da sonraki videolarda devam edeceğim. Hoşçakalın.